T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Mehmet Tahsin'in yazdığı "Gazeteci değil dolandırıcı olsalar çoktan tahliye edilmişlerdi" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Dünkü haberlerde yirmi dokuz Temmuz iki bin on altıda tutuklanan ve yaklaşık elli aydır cezaevinde bulunan gazeteci Habib Güler'in mektubu vardı. Zaman Gazetesi'nin eski parlamento muhabiri Habib Güler, attığı tweet mesajları, evinde bulunan kitaplar ve bankasaya yatırdığı para yüzünden tutuklandı. İlk duruşmada mahkeme heyeti tahliye kararı verdi ama daha cezaevinden çıkamadan başlatılan sosyal medya kampanyası sonucu apar topar tekrar tutuklandı. Tahliye kararı veren mahkeme heyeti dağıtıldı. Yeni atanan hakimler tarafından yapılan yargılama sonunda terör örgütü üyeliği iddiasıyla altı yıl üç ay hapse mahkum edildi. Teknik bir detay verelim. Terör örgütü üyeliği suçlamasıyla altı yıl üç ay hapis cezası alan biri dört yıl sekiz ay on gün hapiste geçirdikten sonra şartlı tahliyeden yararlanarak serbest kalır. Cezaların infazına ilişkin beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı yasa ayrıca şartlı tahliyesine bir yıl kalan hükümlüler için denetimli serbestlikten yararlanmak suretiyle tahliye edilebileceğini belirtmiş. Yani yukarıdaki örnekten devam edersek üç yıl sekiz ay on gün cezaevinde kaldıktan sonra denetimli serbestlik hükümlerine göre tahliye edilmesi gerekir. Bu düzenleme terör suçları için böyle. Peki adi suçlarda durum nedir? İsterseniz önce adi suçun tanımına bakalım. Adi suç, toplumun sert bir şekilde tepki gösterdiği ve utanç duygusunun oluşmasına neden olan suçlara denir. Hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, rüşvet, irtikap, zimmet veya görevi kötüye kullanma gibi suçlar adi suç sayılır. Şimdi buraya dikkat edin. Temmuz iki bin on altıda işlediği adi suç yüzünden altı yıl üç ay hapis cezası alan biri bu cezanın yarısı olan üç yıl bir ay on beş günü hapiste geçirdikten sonra şartlı tahliye edilebilir. Ancak infaz yasası gereği işlenen suç adi suç kapsamında olduğunda, Covid on dokuz bahanesiyle yapılan son düzenleme gereği şartlı tahliye tarihine üç yıl kalanlar da tahliye edilebileceğinden, sadece kırk beş gün hapiste kaldıktan sonra denetimli serbestlikten yararlanarak tahliye olur. Bu kıyaslamadan açıkça anlaşılan o ki, devletimiz adi suçlulara iltimas geçmiş. Hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, rüşvet, irtikap, zimmet veya görevi kötüye kullanma suçunu işleyeni sadece kırk beş gün cezaevinde tutan yasalar, gazetecilik yapanları kırk beş ayda tahliye etmemekte direniyor. Geçen haftada Büşra Erdal'ın mektubunu konuştuk. Aynı Habib Güler gibi cezaevinde elli ayını dolduran Büşra Erdal, denetimli serbestlikten yararlanabilmesi için gerekli sürenin dolmasına rağmen cezaevi yönetiminin örgütten ayrıldığına dair bir beyanı olmadığı gerekçesiyle tahliye talebini reddettiğini yazıyor. Bu yüzden uzunca bir mektup yazarak bunu avukatı aracılığıyla kamuoyuyla paylaştı ve örgütten ayrıldım, pişmanım, beni tahliye edin mesajı verdi. Gerek Habib gerekse Büşra adli mercileri bu konuda ikna edemezlerse denetimli serbestlik hükümlerinden yararlandırılmayacaklar. Halbuki beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı yasada infaz süresini iyi halde geçirmiş olma şartıyla cezaevi idaresine rapor yazma yetkisi tanınmıştır. Herhangi bir disiplin cezası bulunmayanın iyi halli olmadığını ispat etmek yükü cezaevi idaresi ve infaz hakimine aittir. Burada hükümlünün aktif bir girişimine ihtiyaç yoktur. Uygulama bu yönde devam ede gelmiştir. Kaldı ki hayatından elli ay çaldıkları bu insanlar elli dakika bile hapiste kalmayı hak etmiyorlar. Bu nasıl bir kindir anlamak mümkün değil. Bırakın denetimli serbestlikten yararlandırmayı, asıl niyetleri saçma sapan gerekçelerle hapse attıkları ve yüksek cezalar verdikleri on binlerce masumun şartlı tahliye haklarını da ellerinden almak. Bu niyetlerini de saklamıyorlar. Eski Manisa Başsavcısı, şimdiki İzmir Bölge Adliye Mahkemesi Savcısı Akif Celalettin Şimşek gibi hukukçu olmaktan çok tetikçiliğiyle öne çıkmış isimler son zamanlarda bunu dillendiriyor. Şimşek'in sosyal medyada meslektaşlarına uyarı mahiyetinde paylaştığı mesajlar tam bir hukuk skandalı. Örgüt üyeliğinden on beş Temmuz'da yargılaması tamamlanıp mahkum olanların büyük çoğunluğunun tahliye tarihi yaklaşıyor. Ancak cezaevinde geçireceği son bir yılı örgüt üyeliğinden pişmanlık duyduğu tespit edilirse denetimli serbestlikte geçirebileceğine dair yasal düzenleme mevcuttur. Bundan istifade etmek için cezaevi yönetimlerine pişmanlık mektupları verilmeye başlandı. Sen dört yıl hiçbir nedamet belirtisi gösterme, tahliye yaklaşınca birden aklın başına geldiğini söyleyerek yırtmaya çalış. Bu oyuna hiçbir infaz savcısı, hakimi ve cezaevi idaresi gelmemeli. Biliyoruz ki savcı Şimşek gibi düşünenlerin sayısı az değil. Yargı ve H S K'ya olan ilgisi pek bir fazla olan tetikçi Cem Küçük de geçen yıl benzer şeyler yazmıştı. Bir uyarımda cezaevindeki FETÖ'cülerle alakalı. Ortalama bir FETÖ'cü altı yedi yıl ceza aldı. on yıl ve üstü alanlar da var. on beş Temmuz'a katılan askerler, bazı polis şefleri, yargı mensupları ve imamlar hariç iki bin yirmi ikiye kadar peyderpey içerideki FETÖ'cülerin çoğu tahliye olacak. İçeride on bin kişi hariç kırk bin kişi dışarı çıkacak. Bazıları kinli çıkacaktır ve intikam isteyecektir. Devlet denilen aygıt bir tehlike vuku bulmadan onu bertaraf eden yapıdır. Vücudun bağışıklık sistemi gibidir. Bağışıklık çökerse sonradan alınan tedbirler anlamsızdır.
Savcı Şimşek ya da Cem Küçük gibilere kalsa, uydurma gerekçelerle hapse tıkılan insanların bir daha oradan hiç çıkmamaları gerekiyor. Bakıyorsunuz, ülkenin yetiştirdiği en kaliteli insanlar ya hapiste ya mesleğinden ihraç edilerek sivil ölüme mahkum edilmiş ya da ülkesini terk etmek zorunda bırakılmış. Meydan en hafif tabirle kifayetsiz muhterislere kalmış. Daha birkaç ay önce Covid on dokuz salgını var diye yapılan infaz indirimiyle ne kadar adi suçlu varsa toplumun içine salındı. Organize suç şebekeleri ve yukarıda saydığım adi suçlular bugün iktidara ortak olmanın keyfini sürüyor. Buna karşılık bu düzene ayak uyduramayan, muktedirin önünde diz çökmeyen kim varsa yok edilmek isteniyor. Her gün cezaevinde hayatını kaybeden masum haberleri okuyoruz. Ne istiyorsunuz bu insanlardan? Cezaevlerinde topluca ölmelerini mi? Yok olmalarını mı? Bu kadar mı insanlıktan çıktınız? Diyor Mehmet Tahsin T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.